Kaydı başlattım efendim. Kısa ama Kafi'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde bizlere konuk olan oyunumuz görebileceğiniz üzere Breakout Recharged adlı bir oyun. Epic Games'te gördüğüm, ilgimi çeken ve denemek istediğim bir oyun. Nasıl bir oyun olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. O yüzden çok da fazla lafı uzatmadan oyuna geçerek hep beraber öğrenmek için sizlere iyi seyirler diliyor ve de oyuna geçiyorum. Şimdi X ile başlayın diyor. Kol takılı olduğu için. Başlasam nasıl olur? Af buyur. Klasik neymiş lan? Ha şey bu. Ha tamam doğru. Eskilerin oyunu. Oo, ulan ayva yedik 10 gün. Ben diyorum bu nasıl bir oyundu, unuttum. Şimdi hatırladım. Tamam bir tur oynar bırakırım bunu ya. Bunun VS'si varmış aslında, o denenebilir de. Bununla saçma oluyordur. Kolla daha kolay oynar. Ay mouse'la daha iyi oynarım ben bunu. İyi güzel. Çay da içiyordum. Bu arada çay da içerim. Çapraz. O ne lan? Şöyle değdirirsem. Haydi. Yapma. Heh, güzel. <laughs> Ben ne oynardım eski bilgisayarda bunu ya. 15 yıl önceki yani. Olabildiğince çapraz atmak lazım ki. Sakin ol lan. Kontrolcü kafayı yedi ben. Bunu durdurabiliyor muyum? Dur. Options. Vibrasyonu kapat moruk, sen bizi mahvet. Bu ne? Oo 2K, bu oyun 2K'dan aşağı oynanır mı ya? <laughs> Ay, ay. Başka ne var ki? Türkçesi var mı ki bunun? Oğlum şuna bir Türkçe yapmadınız mı gerçekten? İnanılmazsınız siz ya. Ne gerekebilirdi ki en fazla? A ve D ile de mi oynanıyormuş? A ve D ile güzel olmaz bu. Bir şey soracağım. Quit desem başka ne modları var merak ettim. Single player, recharge nedir baba? Neler diyorsun? Oyun bitti. Ha! Random hepsini aldık salak gibi. What? Ha, aşağı gelirken hızlanıyor, yukarı derken anan onu alamadık, o kötü oldu. Ateşte ateşte moruk. Hı.
An. Şu eksi mi demek oluyor? Kırmızılar yoksa patlayacaklar mı? What? Nereye gideceğini mi gösteriyor? İnanılmaz gereksiz bir şeymiş bu arada. Onu almamam lazım değil mi? Bilmediğim için aldım. Okey. Recharged'ı bu. Başka ne var? Bir de şu klasik Recharge'ımı ben az önce oynadım. Ben az önce klasiği oynadım. Normali neymiş baba? Onu bir ver bakayım. Şunu hiç beğenmedim. Onu almayacağım büyük ihtimal. Birden fazla aynı anda alınmıyor anlaşılan. O neymiş lan? Okey. Lan kötü olanı aldık. 10 günde iner o aşağı, ben diyeyim sana. Onu hiç sevmiyorum, onu almam. Ama bunun da bir süresi var. Bir dakika. O fena değilmiş bu arada. Şunu alalım. Bunu bir VS denemek lazım. Bu böyle bir şey miymiş demek ya? Okey. Hızlanıyor mu? Ben onu anlamadım pek. Yalan olmasın. Gir oraya. Ah be. Heh. Çapraz daha. Aa, ateş ediyor. Neden?
Ben de ona vurayım, ben de ona vurayım. Sen de ona vur. Ulan oğlum sen de ona vur. Dikine atıyorum, inadına gidiyor, sağlı sollu vuruyor. Oo! Şey zannettim onu. Okey. Single player'da şey yok mu? Co-op dediğim birine karşı herhalde. İki kişi oynanıyor yani. Olur. Challenge var. Single player. Ha, lan dur oğlum, hemen girdin. Bir tane düzgün oynayayım. Klasik Recharged nedir babacığım? Bana bir klasik Recharge ver bakayım. Bir oynayayım bakayım ne kadar oynayacağım. İki tane yeteneği aynı anda alamamak benim problemim olmamalı bu arada ya. Zaten hepsinin süresi var. Süresiz olsa neyse diyeceğim. Bu bir iyi bir kötü aslında. Direkt yenisine geçince iptal etmesi hoş değil. Şunu beğenmiyorum. Onu almayacağım. Onu da beğenmiyorum. Bu fena değil. Oğlum bunu nasıl o an seçeceğim de yapacağım ya? Öyle bir şey veriyorsun ki yetenek. Çok önceden onu benim şey yapmam lazım. Görmem lazım ki bir anlamı olsun. Lan onu alsan artık. O nedir? O nedir? O şurası. Ha, onları kırınca bir daha şey oluyor. Okey. Bu nedir babacım? Ya bu nedir ya? Şu fena değil. Yani olmasa da olur, öyle bir şey bu. En iyisi bu bu arada. Missile dediğimiz. İstediğim yere gitmedi. Heh, o olur olur. Şimdi bir çapraz daha atacağım ki şunu alayım. Şunların ikisini beğenmiyorum ya. Olur. Oy. Bunun şeyi güzel oluyor. Nereye atmak istediğini kolay seçiyorsun.
Ya bu böyle. Anladım. Oğlum. Mesela şuradan şöyle yapacağım. Anladım. Okun ucuna gidersem gideceğim yeri de gösteriyor. Peki. Mantıklı o zaman. Şimdi mantıklı oldu. Tehlikeli. Aa, bunu hızlı indir ya. Aynı hızda geri gönderdim. Onu değil işte bak. Ona dokunmaz mı dedim, dokunmadı. Güzel, güzel. Yapma. Bunun süresi geçmiyorsa en iyisi bu olabilir bu arada. Daha da fazla oluyor mu? Bir tanesini düşürmüşüm herhalde. Oy. Bir tane kaçırdım. Bunun süresi yok herhalde. Oy. Şu herhalde patlayacak alan mı yaratıyor? Aynen, explosive balls. Ne oldu lan? Ha, kazandım, iyi. Oyun bitti zannettim ya. Bir daha girsin araya. Nice. Vur oğlum, vur. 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 Yok et onları. Yenisini gönder. Yenisini. Hadi. Çok çabuk gönderdi ama. Göremedim onu. Onu bizim adam mı değil mi onu göremedim.
Bu neydi ki? Ha, bu iyi. Bir çaprazla onu içeri sokarsam sokamadım. Bu çaprazla bununla ucundan böyle. Oh! Ama bu hile. Oncan. Çözeceğiz, çözeceğiz. İçeri sokamıyorum bizim oğlan anan. Heh, lan. Şöyle. O ustam. Hadi gir araya. Oğlum girsene araya. Güzel, en azından kurtulduk bundan mı diyelim. Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Bir daha, bir daha. Bu oyunun normalde ismi ne acaba? Tak. Ya ona yakalayamam ama ona yapacak bir şey yok. Tak. Tık. Oğlum o kaçmamalıydı.
Vur oğlum buna. Oğlum vursana lan. Heh. Explosive bitti. Bak. Hop. Hızlanıyor mu toplar? Toplar hızlanmıyor mu? Ben bir türlü anlayamadım bunu. Lan olmasın. O top değil işte mesela. Onu anlamam lazım. Biraz daha geriden durayım dur. Çok yakın olunca top zannediyorum. Hepsini aynı anda aldım. Hiçbir bok olmadı. Ucundan vurdum. Aa! Haydi gitti valla. Bu Gro öncekinde bu kalıyordu bak mesela. Daha eski oyun versiyonunda. O baya map'i kaplayacak kadar genişletiyordun. Aa! Ih. <laughs> Ih lan. Lan oğlum. Hop. Sağlı. Biraz sağlı. Nice. Sollu. Zaten burada kalmıştık değil mi? Allah kahretsin burayı. Sol. Bir sol daha. Şimdi dikine. Nice. Araya gir lan. Şey yapamıyorum ki bir yandan onu. Güzel. Aa! Değdi zannettim ona. Uuu. Evet. 3 eğim ile.
Şöyle. Ama o mu geldi gerçekten? Oo. Ya bu nedir ya? Heh, bu. Ama ayıp. Oo. Sinirlerim bozuldu. Oğlum nerede hangisi? Kafam karıştı <laughs> iyice. Heh, şöyle bir kere olmadın ya. Takıl orada. Ne bizi yordun ya. Tam zamanında geldi orada. Çok yakındı. Bir şey diyeyim mi? Kafi. Neyse, oyunla ilgili genel anlamda özelliklere bakalım. Bir achievement'ımız var. Challenge'larımız var. Challenge nedir babacım? Bütün blokları yok et falan var. Başka ne var lan? 1050 skor falan. Boş. Achievement'lar. Ayarlarımız var. Ayarlarımızda kontrolcü oynanıyor. Grafik ayarlar var. Dil seçenekleri bunlar. Kredi de bu. Arcade'de hem co-op hem single player varmış falan fişman. Kafi. Yeterli. Bir quit dediğim zaman ne oluyor? Oyundan çıkıyor. Neyse kafi ya. Bu kafa ötülüyor. Ben bu oyunu kapatayım şimdi. Sonra ne yapayım? Örneğin tekrar açayım. Breakout Recharge. Bu oyunun gerçek ismi bu mu? Breakout mu? Hakikaten bu oyunun ismi Breakout'muş ya. Aa, bir yaşıma daha girdim. Biz bunu ne diye biliyoruz acaba? Türkiye'de. Blok kırma. Neyse. Hiç tahmin etmemiştim. Görseli çünkü şu. Hiç yani aklımın ucundan geçmedi. Bu oyunun blok kırma oyunu olduğunu. Olduğu daha doğrusu. Geldik gene aynı şeye. Oğlum bayağı da görünüyormuş. Benim şeyimmiş. Yanlış değerlendirmem. Oyunun görseli bu nerede lan? Heh, şurada. Bak şu şekil. Şu olduğundan dolayı hiç aklımın ucundan dahi gelmedi. Ama meşhur blok kırma oyunuymuş. Tek başına önce çok keyifli bir oyun olduğunu söylemek güç. Bir de şimdi nostaljik de değil. Nostaljik olsa oynanır diyebilirim. Zaten Atari yazıyormuş. Ben bayağı oyuna bakmadan girmişim. Bir dahakine bundan sonra biraz bir süre önce indirdim, o yüzden duruyordu. Bundan sonra indirdiğim eski oyunlara da bir dönüp bakayım ya. Neyi indirmişim diye. Yoksa canımız sıkılacak. Lakin Bak hala yükleniyor. Abi tek oynayınca keyifli bir oyun değil. İki kişilik olan versiyonu da varmış. Bilmiyordum. Belki o keyiflidir. Ama onun haricinde ufak bir epilepsi <laughs> yaşattırıyor sana. Nostalji elementi olmandan ötürü de eksi verdim. Nostaljik olsaydı daha fazla oynardım. Ya da şöyle söyleyeyim. Belki eski de olduğu için de ya da dediğim gibi nostaljik olduğu için Atari'deki blok kırma oyununu oynarken bir oynama şevki oluyordu. Bir hedefin oluyordu işte hızlanmamızda ama bunu da onu da anlamadım. Çok Clown Fiesta. Çok da fazla yorum yapacak bir şey de yok yani, sarmadı. O yüzden şimdi sonlandırıyorum bölümü zaten. Ama önemli değil. En azından denemiş ne olduğunu öğrenmiş olduk. Bunu da bu oyunu da denemedim demem. Lakin diyeceklerim de bu kadar efendim. O yüzden çok da fazla lafı uzatmadan bir başka kısa ama kafi bölümünde görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bay bay.